Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün bir haber videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere belki bazılarınız biliyordur, belki bazılarınız bilmiyordur. Car Parking Multiplayer 2 ön kayda çıktı arkadaşlar. Ön kayıt yaptırabiliyoruz şu an. Bu videoda da kısaca bir yorum yapacağım arkadaşlar bununla ilgili ve ön kayıtı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Belki bazılarınız yapmıştır, bazılarınız yapamamıştır ya da şimdi haberdar oluyordur. Yine de bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar, like'ınızı yapıştırmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar, öncelikle Car Parking Multiplayer 2 bana biraz gereksiz geldi. Nasıl gereksiz geldi? Sanki bu oyunun biraz da grafik anlamında gelişmiş hali gibi geldi bana. Ya bu oyunu CPM'den ayrı olarak ya bizi ne çekecek bu oyunda? Gerçekten bunu merak ediyorum. Yani ben niye bu oyunu bırakıp da onu oynayayım ya? İkisini aynı anda oynama imkanı var tamam ama yani neden onu oynayayım bu varken ya da bu şu oyun bile kasarken o oyun kasmayacak mı? O oyun kasarsa ya oyun ilerleyemez arkadaşlar bir kere. Belli bir indirme sayısında kalır. İnsanlar bir hafta hevesini alır ve oyunu bırakır. Oyun hakkındaki düşüncelerinizi ben de merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce nasıl olacak? Nasıl bir oyun olacak? Güzel mi olacak? Oyun çok kaliteli duruyor. Tamam ama bu oyunda işte bu oyunu çıkarmalarındaki amaç ne gerçekten ben onu merak ediyorum. Ama muhtemelen oyun çıktıktan sonra anlayacağız arkadaşlar. Yıllarca Car Parking Multiplayer 2 videolara yapıldı arkadaşlar. Ben de yaptım. İşte mesela o CPM'ye benzer bir oyun varsa işte ona ne dedik, CPM 2, CPM 2 oynadım tarzı videolar çıktı yıllarca. Ve bu sefer gerçekten CPM 2 oynadım adlı videolar gerçekten CPM 2 oyunuyla olacak. OSAS Games bundan dolayı mı çıkardı yani? Aslında bir şey de isteniyordu. Bu vardı cidden, yeni bir oyun, yeni bir şey isteniyordu. Yeni bir heves isteniyordu. Ama bakacağız arkadaşlar nasıl olacağını. Şimdi ön kayıtı göstereyim ben size arkadaşlar kısaca. Arkadaşlar, Play Store'dan Car Parking Multiplayer 2 diyorsunuz. Giriyorsunuz. Ben beta kullanıcısıyım. OSAS tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda burası geliyor. Direkt Car Parking Multiplayer 2 yazdığımızda arkadaşlar benim karşıma çıkmadı açıkçası. Belki sizinkinin karşısına çıkar. Kaydı sil diyorum şu an. Kaydı sil, tekrardan yükle diyorum. Ve böyle arkadaşlar çok kısaca göstermek istedim bunu da. Arkadaşlar, bu kadardı diyeceklerim. Görüşmek üzere. Çıkmadan da bir like'ını alırım. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Kanalda da gezmeyi unutma bu arada arkadaşlar. Ya bu videoyu gördün, ilk defa gördüğün kanalı hemen gez bir bak kanala.